Evet dostlar, herkese merhabalar. Ark Survival Ascended Extinction haritası bölüm 3'e hoş geldiniz. Şimdi dostlarım, gördüğünüz üzere Ato ve Chico <laughs> full artı full büyüdü. Görüyorsunuz dostlar, artık bunlar birer ölüm meleği.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum.
Evet arkadaşlar, Selim hoş geldin Selim. İnsan bir merhaba maraba abi der ya.
Hoş bulduk kanka. Merhaba, merhaba.
Heh. Şimdi bu bölümde bir ton yapacağımız işlem var. Öncelikle şu ateşi lütfen yakar mısınız Selim Bey?
Hemen hallediyorum.
Ne kadar etim var üstünde?
Etler çürümesi. Bakmam lazım.
Bak kanka, ne kadar etim var?
13 tane kalmış.
Ona göre. He?
13 tane kalmış kanka.
Tamam, al buraya et attım. 10 tane al. Şimdi 19 level attık. Arkadaşlar kaç level oldum? 21 mi oldum? Evet, 21 level oldum. Demirciyi açtık. Demir rafineri ocağı, metalleri açtık. Abi hemen şimdi rafineri ocağı yapıyoruz. İki tane şuraya sığdırırsam aslında harika olur. Şunu buradan kaldırabiliyor muyduk? Yıkmadan alamıyor muyuz? Alabiliyoruz, tamam. Çok güzel. Sen buraya gideceksin kanka. Sen oradan bir çeki bakayım.
Tamam, çekildim kanka.
Yakmaz değil mi la bu bunu? <laughs>
<laughs> Hiçbir fikrim yok.
Şuna bir ateş koy sana zahmet. Sen biraz odun koy. Ben şimdi malzemelerin hepsini üstüme alacağım abi. Galiba çakmak taşımız az. Değil mi?
Hemen hallediyorum.
Aa, deri de. Abi bu.
Dolap yanmadığını teyitle de.
Neyse abi, bir tane üretmemiz şart. Bir tane vallahi koydum. Deri var mı üstünde?
Bakayım hemen. Hayır kanka hiç yok. Çakmak taşı var.
Tamam, boş ver.
41 tane.
Dur, basılı tutmayı yapamadım. Hayır. Allah kahretsin.
Ne oldu be?
Allah kahretsin. Ya Allah kahretsin ya. Yemin ederim Allah kahretsin şu an ya. Oğlum yanlışlıkla gittim yıktım lan.
Neyi be?
Ya var ya, ben sadece tekrar geri almaya çalıştım ya. Neyse gel. Gel, önemli değil, yapacak bir şey yok.
Dert değil kanka.
Sen Chico'yu tak peşine, ben Ato'yu taktım peşime, ava gidiyoruz abi. Bizim bol bol deriyle ete malzemeye ihtiyacımız var. Artık av zamanı. Haydi bakayım.
Bunları sen tak peşine. Ben kendimi zor kontrol ediyorum.
Sen gel kanka, o seni takip eder. Chico'ya T'ye bas gel.
Bir dakika kanka. Evet.
Takip et tuşuna. Bir tanesini, tamam mı? Gel gel gel.
İkisini de koydum galiba peşine ama. Bakayım öyle mi?
Su alalım mı? Mataraları dolduralım mı?
Evet evet, su zaten alacağız. Tamam tamam, ben ikisini de taktım peşime, sen gel.
Tamam kanka.
Gel. Şunlarla gidelim, bir malzeme kasalım, bize malzeme lazım.
Daha iyi olur öyle. Ben kontrol edeyim. Okey.
Suyu da doldur, mataramı fulle. Neredesin?
Su arıyorum kanka.
Oğlum niye oradan dönüyorsun? Su burada ya.
Çeşmeyi bulamadım. Ya binayı karıştırdım ya.
Hadi bakalım birazcık da haritaya şöyle bir. İyi, ikisi de geliyor.
Tamam.
Şunlara bir eğer yaptık mıydı var ya.
Öf ateş.
Harika olacak. Şu kaç level mesela? Öldürsek 50 level lan. Oğlum 50 level iyi lan. Bunda zaten diri çıkmıyor. 6 level. Hiçbir şey aslında. Toz ederim.
Metal ne ya kanka şimdi bu olay ne bu?
Ben de anlamadım. Ha şey kanka, onlar hani bilmiyorum ki. Bu oyun herhalde özel şeylerler. Oğlum bu ne lan? Buna nasıl bir sislendi böyle? Aha vallahi önümüzde yine enforcement var. Kanka tavuk mavuk ne bulursan ha.
Hiç bulaşma kanka ya.
Bu saatten sonra hiçbir şeyin affı yok.
Tamam onlardan yana sıkıntı yok da ya. Enforcement yapmak çok iyiymiş. Boşuna kaynak tüketiyormuş.
Gel lan buraya. Tavuk mavuk hiç affetmem. Tamam oğlum sen alamıyorum bunları.
Dosuyor ha o halen de.
Donuyoruz lan.
Aynen.
Aa,
Güneşe çıksak. Aynen. Isınıyor.
İdare ediyoruz.
Evet.
Aa, önümüzde kalkanlı bir yer var.
Aa harbiden ha.
Gördün mü? Aa, böcekler.
Gördüm.
Namussuz böcekler. Şurada bir tane daha şey var, muhafız var. 30 levelmiş. Raptor var, 15 seviye, muhafıza saldırıyor değil mi? Evet.
Evet.
Gel biz de araya girelim. Gel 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 gel.
Yürü yürü. İkisi bir dönmesin bize.
İkisi bize dönmez. Herkes herkese saldıracak şimdi. Gel kanka biz de saldıralım. Saldır. Okla.
Lan caz yapma.
Oha. Bu herkesi nasıl bu kadar geri itti? Güzel. Çok güzel. Aferin çocuklar.
Direkt indirdi.
Kes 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 kes. Hayvanlara vuruyorsun kanka. Hayvanlara vuruyorsun kanka.
Çek kanka ileri.
Aman diyeyim Selim. Oğlum biz niye donuyoruz lan?
Kanka nasıl vuruyor? Bunun şey algısı yok ya. Oyunda hedef algısı fazla yok.
Yiyin onu. Bunlar rahat onu öldürür.
Bir koydu yamulttu zaten.
Onun avradını. Bu ne lan? Yukarıya bak. Bu ne oğlum?
Oha. Sen şehre baksana dayı.
Korkusuz.
Biz yalnız şehrin içinde yaşıyormuşuz. Şehrin dışı varmış bir de.
Evet harbiden.
Yanıyorum şimdi de. Donuyorum.
Oğlum bunun ortası yok ki. Bir yanıyoruz bir donuyoruz.
10 seviye şu büyük ejderha gibi olan dinozor.
Kanka onu hayatta ben onu ilk defa görüyorum.
Yanındaki de 30 seviye. <laughs>
Allah! Robot geliyor lan, kaçalım. Gel robot gel gel. Gel oğlum biz gidelim buradan. Kaç seviye robot? Bir baksana.
Nerede ki görmedim. Solumuzda metal var kanka.
Kanka metali şu anda elimizden bir şey gelir mi? Var evet. Tek alakla metali. Ya ama bize deri lazım kanka. Şu an av av.
Tamam okey.
Bir sesler duydum ama. Ha şu küçükleri de öldür.
Neredesin?
Bak orada ikisinin arasında bir küçük hayvan var. Onu da öldürdüm.
Alacağım kanka hemen.
Derisini al kanka.
Tamamdır. Göremedim ama.
Ben gördüm, sıkıntı yok.
Burada mı? Tamam okey. Şeyi bir tamir etmem lazım biliyor musun? Kazmayla şey gitti.
Niye gitti?
Kazmam kötü, o kötü, balta kötü.
Onları rahat yaparsın kanka.
Onları onardım. Bir dakika maden.
Oğlum hayvan yok lan.
Evet miktar az ama harita kötü kardeş.
Aa burada da su var, gel.
Yani bir dışarı çıkıyorum bir içeri giriyorum.
Oo burada da ama şeyler çok ya. Enforcement var burada da. Şunlara iki tane eğer yaptık mıydı var ya hiçbir sıkıntımız kalmayacak da işte yapana kadar canımızı çıkaracaklar.
Oo buradaki kaynak iyiymiş.
Gel gel boş ver. Gel. Değil mi abi çöle doğru gidip deri kasmamız lazım.
Go. Hadi. O büyüyü indiremez miyiz? 10 seviye be.
Mümkün değil. Aha yılanlar gelmiş. Saldır oğlum. Sağlam vuruyorlar ha. Sakın sana sokmasın, öldü, bayılta seni ha.
Ha, ben de çakıyorum. Oğlum bunlar yılan değil. Bu kokoreç olmuş artık birader bu.
Gir gir kanka, gir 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 gir, hiç affetme. Diğeri nerede?
Solda.
Kanka nerede? Ha. Nerede lan?
Bu taraftaydı kanka. Buralarda bir yerlerde olması lazım.
Bakayım bizim hayvanların canı ne? İyi. Bu levelde atlamış. Şuna bir... Aa!
Vahşi erkek uyum mu var burada yavru?
Oğlum bu ne lan? Bak hayvanlarda neler çıkmış.
Neler çıkmış kanka?
Beleş bir tane kazma var. Balta al. Bundan al.
Oo çok iyi.
Bir tane daha cam bastım buna ben.
Bunlar yiyince mi acaba şey yapıyor?
Yok kanka, saldırıyorlar ya hayvanlara.
Ha,
Her hayvanda bir şeyler düşüyor. Tabii hayvanın gücüne göre bir de.
anladım.
İyi bir seviye hayvan öldürürsek. Ben bir level atladım galiba. Evet atlamışım. Gel.
Yürü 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 yürü.
Gel devam. Sen diğer yılanı da öldürdün mü?
Diğer yılan kayboldu kanka.
Ha, anasını ya.
Göremedim onu.
Oğlum bu yaratık ne anasını satayım ya. Kocaman bir şey. Şu şey ne kadar Steko?
Posta işte o zaman.
Steko kaç seviye? 30 seviye.
Eko
Hallederiz. İki kişi artı biz. Neyim var?
yanıyoruz mu?
Okun kaldı mı?
Var var 39 tane hem de.
Tamam. Şuna saldırsana. Dikkat et, bizimkilere vurmamaya çalış.
Kuyruğu değerse
Çocuğu var. Çocuğunu ben alacağım. Evcilleştireceğim.
tamam okey.
O da güzel odun topluyor. Oğlum hadi lan, o bir türlü ölmedi.
Allah çakıyorum. Zıbardı.
Tamam. Sen güzelce etini al. Ben çocuğu da aldım. Böyle gidiyorum.
Okey ben topluyorum.
Bir eve doğru gitmemiz lazım ama zaten.
Olur kanka gideriz.
Şey üretelim. Demin yıktığımız, yanlışlıkla yıktığımızı üretelim.
37. Kaç yaptı deri? Kaç lazım deri sana?
Kaç deri var?
74.
İyi, o yetiyor şey üretmek için.
Bunu kucağımıza alıp götüremiyoruz mu dayı?
Kanka o çok yavaş bir hayvan ya.
Tamam işte elime alayım diye uğraşıyorum da alamadım.
<laughs> Mantıklı ama olmuyor.
Olmuyor olmuyor.
5 tane et yiyelim. Ama iyi de iş görür ha. 30 level de çok çok da düşük bir level değil. İşimizi görecek bir level. Sen şey yap. Sen burada kal, onunla ilgilen. Hatta hayvanların hepsi de kalsın. Dur.
Kanka yanıyorum şu anda.
Malzemeleri ben götüreyim.
Ha.
Bakayım ne malzeme var hayvanlarda.
Olur fark etmez.
Ben götüreyim. Sen deri de ver bana kanka. Götürelim, üretelim. Biz burada yine avlanmaya devam edelim. Tarif çıkmış bunda.
Tamam kanka ama soteye çıkalım. Çünkü suyum yetişmeyecek.
Şu Chico'nun içine attım abi derileri.
Tamam sen şu yarata yine bir şey ver kanka sana zahmet.
Vereyim kanka hemen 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 hemen.
Ne kaldı? Her şeyi bırak kanka, her şeyi bırak.
Her şeyi sağladım kanka. Yarı yarıya %50 düştü üzeri.
Tamam. Ben gidiyorum geliyorum.
Okey.
Oğlum baksana nasıl bir yerdeymişiz lan.
Çok enteresan. İçerisi ayrı dışarısı ayrı.
Şuradan güzel bir malzemeyle döndük müydü?
Meyve toplamaktan. Abi bir taraf yeşillik bir taraf çöl.
Oo galiba ben buradan geçemem kanka. Enforcement var yine. Neyse şuradan geçsem. Şuradan geçerim herhalde. Ha buradan rahat geçtim. Pomya kaç level? 80 level. Çocuğu da var. Neyse. 10 şansı var ya şimdi bir enforcement da buraya gelmiştir. Büyük gelmemiş.
<laughs> Bir de bizimkiler de burada.
Şansa gelmemiş lan. Şaşırdım. Normalde gelirdi.
Deli gibi meyve topluyorum şu an.
Topla topla boyu besle. Şimdi görecek o da. Ben de rafineri ocağını tekrar yapayım ya. Allah kahretmesin. Onu nasıl gittim yaptım demin. O malzemelerin hepsi boşa gitti.
Ya olur öyle şey. Canın sağ olsun kanka.
Bu sefer de iki tane üretebildim. İyi. Çok güzel hatta. Ya abicim bunun şeyini ben niye çeviremiyorum? Şöyle mi o zaman?
Gelirken ete getir de karnım acıkmış. Gerçi suyum bitti.
O zaman şöyle yapalım. Hadi bakayım demirleri eritmeye koyuyorum.
Patlat.
Yarısı buraya. Geri kalan yarısı da buraya. Tamam. Başka demirci üretmem için ne eksik? 20 deri yok. Deri yine lazım. <clears throat> 20 deri. 5 metal külçe çıkacak. Taşımız var, odunumuz var. Derimiz eksik yine. Geliyorum. Su alıp geliyorum.
Tamam kanka.
Etleri ne yaptın? Etim yok diyorsun. 25 tane et. Ne oldu kanka?
Kanka 25 taneden 4 tane kaldı. 66 tane şey var. Geri kalanı yedim.
Sıkıntı yok.
Şurada. Aa bizim ufaklık evrilmiş.
Tabii büyümeye başlamış olması lazım artık.
Büyümeye başladı. Benim oldu işte.
Bakayım oraya kadar bu sefer hasarsız gelirsem iyi olacak.
<laughs> 4 tane etim kaldı. Suyum hiç yok.
Su getiriyorum ben. Su zaten bir yerde vardır illa ki. Biraz daha ilerleyeceğiz.
İlla şöyle. Şeye bas ne diyor? Bir gün bir gece hayatta kaldın. Hadi bakalım. Öbür haritadaki gibi obeliskler yok galiba burada. Ha varmış.
Evet.
Var var kanka. İleride kırmızı o kalkanın altında.
Evet bak şeyin içinde kalkanlı alanın içinde.
Ha bil bakalım ne buldum.
Ne?
Çizgi roman.
Aha. Asıl ben ne buldum? Bekle bakayım.
Ne buldun?
85 level Raptor.
Oh.
Kur'an çarpsın.
Abi geldiler abi.
Alabilir miyiz onu?
Saldırıyor bizimkiler, hallederler.
Riske atma hiç ya. Öldüreceğiz mi? 85'ti.
Oğlum yardım et lan. Şerefsiz namussuz. Halleder bu Triceps her türlü halleder. Sen bekle bakayım. Güzel, bunlar güzel level atladı ama bunun canı fena gitmiş. Bununki de bu çünkü saldırmadı ya.
Eksik o bunun.
Ya bu çakal var ya.
Aynen. Bu normal.
Bekledi.
Bunun iyi gitmiş gerçekten de.
Aa, oraya supply drop oraya düşmüş ha. Görüyor musun?
Duman tüten yer mi?
Evet.
Gidip alıp döneyim mi?
Kanka öyle bir şey yok.
Niye?
Bildiğim kadarıyla bu oyunda öyle değil. Buradaki bütün güçlü yaratıklar gidip ona saldırıyor. O supply drop'a.
Hmm. Evet lazım.
Deri hiç kaldı mı üstünde deri?
Yok. Evet.
Gel. Gel gel gel. Şu metali çıkaralım. Hayvanları da çağırsana. Gel. Metali çıkaralım kanka. Metali kasalım buradan. Ne kadar etin kaldı? Al sana et biraz bırakayım.
Dört tane etim var kanka üstünde. Yeter o bana da. Suyum hiç yok.
Tamam. Al suyu al. İç mataramı geri yere at kanka.
At doluyu al boşu ver şey, al sana matara.
Altta en alt.
Sen.
Oha lan nasıl şey çıktı? Ne var?
Şimdi ağırlık su 120. Dayanıklılığa vereyim ya biraz daha.
Olur.
Bir tut.
Gel. Gidiyoruz. Aha 30 levellik önümüzü kesmiş.
Değil mi?
45 level lan. İnfazcı. Buradan sağdan gidemez miyiz?
Gideriz.
Aa 15 level kanka. Kafasına şeyle nişan alsana. Okla.
Bunun mu?
Bak okla. Okla. Tam bizimkine sıkıştı lan, o olmaz aynen.
Tamam dur bir dakika bizim hayvanların içinden çıksın bir.
Bir siz durun lan. Bence şimdi tam zamanı. Durmadı mı? Gel.
Görmüyorum, görmüyorum.
Bekle. Bir. Hazır mısın?
Hazır.
Hadi at.
Güzelce del kanka.
Temiz iş oldu.
Del kanka, gidelim demirciyi de yapalım.
Hemen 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 hemen. Cıt cıt cıt. 16 tane çıktı.
Tamam, sıkıntı değil.
Avcı bıçağı falan var mı kanka?
Azıcık çağır dediğim.
Yani av amaçlı bir bıçak tarzı bir şey.
Kanka ama amaçlı silah üretir. Sen rahat ol.
Birader salak bir tane kertenkele bizim ufaklığı kovalıyor.
Sen bir gel önce. Yok bir şey olmaz salak. Şu hayvanlara biraz meyve üretmemiz lazım.
Ha, toparlayayım ben. Hazır hazır.
Gidelim yavaştan da gidelim. Böyle yavaş yavaş ilerleyeceğiz.
Sen topla topla devam et kanka. Şey git ben topluyorum. Arkandan geliyorum.
Oğlum ne biçim bir yer usta bu lan. Oyun grafiği felaket.
Efsane biyom şeyini çok güzel yapıyor bu arada.
Evet çok güzel biliyorum.
Çok güzel. Tasarımını da çok güzel yapıyor.
Şu olan nerede?
Küçük olan arkada, küçük olan kocaman.
Tamam.
Ya arkasında bir tane kuş var.
Onu bir tane koy ağzına ver.
Onu var bir tane.
Onu da derisi. İki deri çıksa iki deri. <laughs>
Ha, yapıştırdım bir tane daha yapıştırdım. Çok bak kene gibi lan bu. Ölmüyor kuş.
Oğlum
Deri bile çıkmıyor.
<laughs> Gereksiz uğraş çıkarttı size.
Ha, hiç sorma ya. Acayip iyi oldu ama dinozorlar.
Evet. Bir tane ben sıkıntı onlara var ya.
Tertemiz. Kurt var mı bu biyomda?
Bilmiyorum ama vardı.
Kurt bulsak güzel olur.
Uş güzel oldu ha. Oğlum buradan 14 tane çıktı lan. Bir tane.
Allah Allah.
Evet.
Baltayla mı alıyor, kazmayla mı alıyor?
Kanka. Şu yaratık saldırgan değil. Full kaçıyor. Neyse onu boş ver ya. Ya da vallahi öldürelim. Ama bunu bizimkiler kovalarsa sıkıntı. Çok uzağa kaçar. Neyse ya.
Onu ver saldırmasınlar.
Tamam ben zaten böyle yaptım ya. Oğlum ben zaten saldırıyorum.
Ha.
Bekleyin beyler. Önce bir su içeyim.
Arkadan meyve toplaya toplaya geliyorum.
Tamam kanka.
Ha, benim de su içmem lazım.
10 tane demir erimiş. Çok güzel. Allah!
Ne oldu bu kadar seviniyorsun şimdi kanka?
Gel bakalım görürsün. Gel gel, şeyleri hızlıca vermen lazım.
Ne lazım sana şimdi onu söyle. Deri mi lazım?
Bunu ben buraya koyabiliyor muyum? Kurabiliyorum abi. Boş.
Oo, uzay çağı.
Getir demirleri koy kanka. Yanıyoruz ama burada. <laughs> Söndürme yanlışlıkla.
Dur lan. Kanka karıştı.
Şeyi söndür. Ya da aç. Etleri at içine kanka. Bak 41 tane et.
Hemen
21 tanesini al. Geri kalan etleri içine at kanka.
hemen 78 et salladım.
Çok güzel.
Başka deri lazımdı sana.
Şimdi
Tezgaha da derileri bırakıyorum.
oğlum bu 8 tane istiyormuş lan. Olmadı.
Ne istiyor? Demir külçe mi?
Hı hı. Var var. Burada var da. Tamam 2 tane de çıkacak. Kanki. Hadi bakayım. 10 tane deri. Başka? Odun. Tamamdır, bu iş bitti.
Lan bir tanesi eksik kaldı. Neyden acaba? Deri mi kalmadı? Metal mi? He, deri kalmadı. Deri kaldı mı sende başka?
Yok kanka, hepsi tezgahta.
Tamam. Kazmayı aldık kanka. Bende bir kazma bir balta.
Hadi hayırlı olsun.
Gel gel gel. İçeri gel. Bende bir kazma bir balta. Sende bir kazma olsun. Ah.
Eyvallah.
Artık demir çağına. Şimdi kanka ne kasıyorsak iki katı daha hızlı çıkacak.
Çok iyi.
Suyu 140 mı yapsam anasını satayım? Ya da ağırlığı arttırdım. Gidelim suyumuzu alalım. Hayvanlarımızın canı doldu mu biraz? Aa dur, Stego da şey istiyor. Tamam, yürüyüşe çıkmak istiyor. Gel gidelim bir su içelim. Gel Stego. Gel oğlum gel. 30 level adamsın. Çok iyi iş görürsün yemin ederim. Bir odun kasar var ya. Oo. Çok ağır hayvan ya. Çok ağır, çok can sıkan bir hayvan. Bunu sadece zaten burada kullanacağız. Ne? Sahiplenme yüzdesi %0 mı?
Meyvesi biraz eksik kaldı onun kanka.
Yok %100'müş tamam.
Ondan olabilir.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ona biraz meyve var mı buralarda? Alalım.
Topluyorum kanka. Topluyorum da yiyorum, topluyorum da yiyorum.
Gel bakayım Stego gel. Gel gel. Tamam sen burada dur. Oha! Oğlum bunun 3 tane 80 level yavrusu var lan.
Kendi kaç level?
Kendisi de 80 level. Ona kaç level yavrusu da o level. Oğlum 3 tane 80 ne lan? Felaket iyi.
Güzel bir şey mi bu peki?
He?
Karakter yani hayır yaratık güzel mi? Domuzun evet.
Bir işe yaramıyor kanka da. Şu an yani deri, bunlardan alabileceğimiz deri benim gözüme çok feci şekilde doldu.
Kaç level tahmini?
<laughs> 3 tane var oğlum.
Üçünden de ayrı ayrı tamam.
Tut oraya tutsana. Orada dur. Önünde dur.
Tamam. Dur, dinozorların arasında kaldım.
Hiç affetme, yavruları da öldüreceğiz.
Zıbardı.
Nerede bunun yavruları şimdi? Senin baltan daha iyi kanka. Ben baltayım, sen balt.
Oğlum sen saldırma lan, tamam. Tamam ben onları durdurdum.
Alıyorum deriyi.
Güzel 12 tane. Oğlum lezzetli ete bak. Onun ki 20 tane lezzetli et çıktı lan.
Çok iyi.
Harika oğlum, ne iyisi.
30, 33,
Bir tane daha var burada.
43. Dünyanın derisi çıktı. Nerede?
Ha 3 taneydi. Bir tane daha vardı orada, kaçtı bu taraflara doğru. Yakalamamız lazım onda. Siz bir can doldurun lan. Bunda bir can doldursun. Buralarda sağa sola gidiyordur. Sen kaç tane öldürdün?
Ha burada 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 burada. Buldum.
Yeah.
Oğlum ne canı varmış lan bunların? 99 oluyor değil mi?
Hı-hı.
Yok 39'la.
39 kanka, zaten kafasına vurdum. O çıktı. Nereye kayboldu şimdi ben göremiyorum onu mesela.
Burada sıkıntı yok. Oğlum o kadar iyi şey et çıktı ki bu et var ya bizi ne kadar götürürsen biliyor musun? Bu et var ya en güçlü hayvanları bile evcilleştiren et.
Allah Allah.
Vallahi. Harika bir kazanç sağlar.
Etin farkı oluyor mu öyle?
Kanka çok büyük fark oluyor.
Hı.
Suyu 140 yaptım, su içmeye gidiyorum.
Hepsi iki tane zaten anladım.
Hortum çekeceğiz kanka, bekle ilerleyen zaman hortum çekeriz.
Aa, yakında öyle olacak. Yakında öyle olacak kanka. Yok 42 tane eti bırakıyorum. 150 tane et oldu.
Oğlum bunlar için bir tane şey yapmamız lazım ha var ya.
<coughs>
Bu etlerin hepsi çürümez. Çöp olmaz.
Buzdolabı mu?
Evet. Dolap yapacağız. Hoş. Kaç derin kaldı?
Kaç yerim var bakayım.
Ben 35 tane almışım.
33.
Çok iyi. Etleri pişmeye attım abi. Oğlum şu 81 tanesini başka bir çözüm bulmamız lazım ya. 81 tanesi de gitsin. Bir dakika Stego ne kadar? Daha açılmamış 26 seviye. Ben kaç oldum? Üstüne baksana kanka kaç levelim. <laughs>
Bakayım hemen kankam. 25. Bir level'ım var.
Bir levelim kalmış Stego ehliyetim için ha. İyi.
Aynen.
10 numara. Güzel güzel bir bölüm oldu. Bayağı malzeme kastık.
Efsane.
Bayağı bayağı malzeme kastık. Bayağı ürün ürettik. Ben sana bakıyorum. Neredesin oğlum?
Ufaktan sonlandıralım bugünü.
Sonlandırırız. Bir dakika.
Eyvah.
Ne oldu?
Gittim Ato'ya verdim malzemeleri. Bak ne verecekti de.
Oğlum Enforcement gelmiş ha. Yine gelmiş.
Gelmiş.
Kaç level bu? 25 level. <clears throat> Hangisi? Onun canı full, onun canı az. Stego'da 87'de. Hepiniz gelsenize buraya.
Gelen ne kanka?
İnfazcı.
Hadi ya.
Hı hı.
Kaç level ki?
25 level kanka alırız da. Hayvanlarımızın leveli düşüyor ya.
Riske atmaya gerek yok kanka.
Bize şu an deri lazım abi. Deri bulmamız şart.
Şimdi bir vuracak, bir tanesini sakatlayacak zaten. Ya burada infazı saldırmıyor ama.
Bir yaklaşsana lan dibine. Harbiden saldırıyor mu saldırmıyor mu merak et.
Dibime kadar girdi zaten. Ha girdim dibine. Dibinde geziyorum. Hiçbir şey yapmıyor kardeş. Hatta baltayla ses yapayım.
Harbiden saldırmıyormuş lan. Ana. Bu hayvana boş boşuna mı gittik şey yap?
Ama salak salak tribe giriyor bu.
Evet. <laughs> Çok belli ediyor.
Adamı da tribe sokuyor yani.
He.
Sanki saldıracakmış gibi bir modu var ay. Of. Çıt, demir kazma çok iyi.
Kanka felaket de kasıyor.
Mükemmel. Mükemmel iyi. Nasıl biliyor musun?
Getir getir getir.
Teknoloji abi.
O biriktir. Bol bol biriktirelim.
Asıl
<clears throat> Karakter ya habire bir şey topluyor. Aa, ne oluyor?
şeyi kırdım. <laughs>
Ödüm bokuma karıştı. Kardeş. Ani seslere şey yapamıyorum.
Ha, bu hayvan da burada boş duruyor ya.
Alışık.
Onun işini bitirmemiz lazım. Çok boş ses yapıyor. Bu gerçi gitti lan. Tamam. Evet arkadaşlar. 3.
Finish'im.
bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.